Sayın Valim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Kaymakam Bey, dediğim gibi burası bizim için çok önemli. Türkiye'de burası bir ilk. Bütün arkadaşlarımız, bütün kurumlarımız buraya büyük bir mücadele veriyor. Uyuşturucuyla mücadele hepimizin mücadelesi. Buna sahiplenmezsek, bu bizim mücadelemiz demezsek başarıya ulaşamayız. Şu anda 4 tane hastamız tedavi görüyor. Bu mücadele de hakikaten çok önemli ve Türkiye'de de kadınlara yönelik bağımlılıkla mücadelede bu anlamda doğal yöntemlerle bu illetten kurtulma yönünde başka bir yeri yok. En gelişmişini kurduk. Belki Türkiye'ye model olacak, örnek olacak. Bu da bizim başarımıza bağlı. Ama burada başarılı olmamızın en önemli kilit noktası her kurumun buraya sahiplenmesi. Bir insanımızı bile kurtarmak bu illetten her şeye değer olduğunu düşünüyorum. O kadar önemli. Çünkü bunun sonucunda insanımızın hayatı karardığı gibi ailesinin, yakınlarının da hayatını karartan bir illet. Ve hakikaten de hayırlı, kutlu bir mücadele bu mücadele. Bu mücadeleye de herkesin isteyerek katılması lazım. Dolayısıyla bu toplantılarımızı da hem gidişatı görmeniz açısından hem de bazı kurumlarımızdan değerlendirmeler yapmamız, hem görüşlerinizi almamız gidişatla ilgili, hem de eksikliklerimizi giderme anlamında da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu toplantımızın da hayırlı olmasını diliyorum. Ailelerinize çok selam söyleyin. Valimiz ziyaret etti deyin. Sizler için de çalışıyor. Kendileri de sizlere, bizlere destek olsunlar tabii. Biz bu mücadelenin hayırlı olduğuna inanıyoruz. Görüşmek üzere inşallah.